Allah'ın bildiğini, Allah sana vahiy mi gönderdi sen cehennemde yanacaksın diye?
Evet. Vahiy gönderilen o kitaplarda yazıyor. Evet.
Abi ne saçmalıyorsun sen ya?
Saçmalayamıyorsun. Sen saçmalıyorsun. Bak milletin yani
Sen nerede yaşıyorsun? Sen kimsin ki bana cehennemde yanacaksın diyebiliyorsun?
o sen öldüğün zaman göreceksin bu halini.
Sen göreceksin mi? Sen ölenin ne hale geldiğini gördün mü?
Ha görecek. Yani şu rezil hal.
Sen ölenin ne hale geldiğini gördün mü hiç?
Rezil hal bak yapma.
Bak bir şey söyleyeceğim. Sen
Hiç şey yok, hiç yok.
ölenin ne hale geldiğini gördün mü?
Var her taraf. Her taraf, her taraf, her taraf, her taraf.
Sen gördün mü? Sen toprağa yatanın ne hale geldiğini gördün mü?
Her taraf, her taraf. Bir görüyoruz biz.
Ya bir defolun gidin bu ülkeden ya. Allah aşkına bir defolup gidin ya.
Bu ülkeden sen defol git. Çünkü siz faydalıksınız.
İnsanın başına bela oldunuz.
Siz terbiyesizsiniz, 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 rezilsiniz.
Bela. Bela.
Bir gram edebiniz yoktur.
Biz mi reziliz? Senin mi edebin var? Sen mi öğreteceksin bize edebi?
Evet var. O millet biliyor. Edepsizsin sen.
Sen mi öğreteceksin bize edebi?
Evet öğreteceğim ama öğrenmiyorsun.
Hadi öğretsene. Hadi öğretsene.
Öğrenmiyorsun.
Hadi öğretsene.
Ne mi var ne yok. Ha ya, size göre bir şey yok. Doğru.
Kime göre var ya? Kime göre var?
Ha, bana göre var evet.
Sen nerede yaşıyorsun?
Bana göre konuşma.
Bana göre de senin kafandaki yanlış.
Fazla bağırma. Fazla bağırma.
Bana göre de senin kafandaki yanlış.
Terbiyesizlik yapmayın be.
Nasıl olacak?
Terbiyesizlik yapma.
He?
Evet terbiyesizlik yapma.
Senin
Siz açıkta yapıyorsunuz.
edebin çocuklara tecavüz edilirken neredeydi?
Ya konuşma. Sen onun yanında mıydın?
Neredeydi?
Sıra sende miydi?
He?
Sıra sende miydi? Sen sıradan bekliyordun sen.
O tarikatlarda çocuklara tecavüz edilirken neredeydin?
Terbiyesiz. Sen orada mıydın? Terbiyesiz sen orada mıydın?
He?
Tamam lütfen. Lütfen rica ediyorum.
Terbiyesiz sen orada mıydın? Sıradan bekliyordun.
Allah hepinizin belasını versin.
Senin belanı versin Allah.
Bak Allah hepinizin
Senin belanı versin
Böyle
belasını versin.
Allah.
gelin isterseniz siz biraz daha.
Allah senin belanı versin. Verdi zaten.
Lütfen rica ediyorum. Beyefendi lütfen siz de kapatır mısınız? Biraz böyle gelin isterseniz biraz daha.
Cehennemde yanacakmışım. Sen kim köpeksin pardon ya?
Şerefsiz.
Sen kim köpeksin?
Şerefsiz sen.
Sen kim köpeksin?
Sen şerefsiz.
Hanımefendi biraz daha böyle gelin.
Aynaya bak da konuş. Terbiyesiz. Ahlaksız.
Beyefendi lütfen.
Abi şuna bak be.
Ben merdivenden çıkarken ne hakkı var bana cehennemde yanacaksın demeye?
Sana ne?
Ne hakkın var?
Allah kitap Konuşma.
Ne hakkın var? Ne hakkın var?
Kitap diyor kadına şerefsiz.
Sen benim bak ben sana bir saniye, bir
Konuşma.
Tamam
saniye, bir saniye, bir saniye.
Allah kitap diyor şerefsiz diyor.
Arkadaşım bir saniye, bir saniye.
O kendisine söylüyor.
Ben hayır bir saniye.
Kendisine söylüyor.
Bir saniye.
Hayır ben dinlemem seni.
Ben merdivenden
Dinlemem. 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 Dinlemem.
çıkarken sana ne yaptım da bana cehennemde yanacaksın dedin?
Ben hayır cehennem var dedim.
Ha?
Yanacaksın dedim. Cehennem var dedim.
Amca tamam lütfen.
Ya bu ne duruyorsun tamam? O gitsin o yana ya.
Amca tamam sen sakin ol bari.
Abi bir şey olmaz sen kendini bil boş ver.
Ablacığım.
Senin cehennemin sana, bizim cehennemimiz sana.
Tamam.
Herkes kendi cehenneminden seni
Hayır benim ahlakımı bozmayacaksın.
ilgilendirmiyor.
İlgilendir ahlakımı
Siz gelin biraz böyle isterseniz.
Ya seni ne ilgilendirir benim? Ya hadi diyelim ki bir saniye.
Ya ahlakımı bozuyor, terbiyemi bozuyor. Ya hanımefendi şey yapmayın.
Hadi diyelim ki ben kötü kadınım.
Tamam git buradan.
Hadi diyelim ki ben kötü. Sana ne lan? Sana ne?
Var benim ahlakım bozuyor.
Sana ne?
Hanımefendi, amca sen
Bakma bak bak bir şey söyleyeceğim. Ben götümü açsam da bana bakmayacaksın o zaman.
Tamam dinlemiyorum, dinlemiyorum. Dinlemiyorum hadi.
Bakma lan bakma.
Dinlemiyorum.
Şikayet et. Ara polis şikayet et.
Tamam kapatın artık. İki taraf da aynı şeyi yap.
Bana diyemez. Bana diyemez. Diyemez.
Sen adamı tanıma o zaman ya.
Artık
Var mı o zaman bana İfadeye bak.
Tamam hanımefendi geçin tamam. Hanımefendi böyle ileriye alır mısın? Tamam boş ver. Kendinizi şey yapmayın.
Gelin siz biraz sakinleşin.
Gelin böyle bu tarafa geçin.
Aşağıda alabilirim sizi. Bir su için isterseniz. Biraz sakinleşin siz de.
E biz de öyle zaman dinliyoruz.
Kimse benim çocuğumun yanında da diyemez.
Diyemez. Diyemez. Diyemez.
Yok öyle bir şey.
Diyemez.
Burası Türkiye Cumhuriyeti, kabul edeceksiniz. Kabul edeceksiniz.
Hanımefendi. Hanımefendi. Bakın çocuğunuz korkuyor.
Ne demek yani?
Laik bir ülke, laik.
Hanımefendi çocuğunuz korkuyor. Biraz.
Hadi siktir git Afganistan'a.
Tamam.
Hadi siktir git.
Tamam sakin olun. Çocuğunuzu da alın.